Evet, Çınar penaltı kullanıyor. İzliyoruz. Aa, çizgiye tuttu kaleci. Evet, hadi Çınar bir tane daha penaltı. Oradan atma oğlum, orası çok ileride, çok ileride. Penaltı çizgisine götür. Evet. Çınar'dan şimdi güzel bir penaltı atışı izleyeceğiz. Kaleye iyice bak oğlum. Kalecinin üzerine vurdu, olmadı. Tekrar oğlum, tekrar. Hadi güzel bir gol bekliyoruz senden. Oo, çok güzel bir gol attı Çınar. Tebrik ediyoruz. Babasına armağan etti bu golü. Kalecimiz de gayet iyi bir kaleci. Yap bakalım bir. Yap bakalım Çınar. Sevinme hareketini yap. Çınar. Gol atınca nasıl seviniyorsun? Çok iyi. Hadi bakalım. Evet, kaleci topu penaltı noktasına bıraktı. Çınar'dan inanılmaz bir gol. Evet Çınar. Sendeyiz oğlum. Aman Allah'ım, direkten döndü ve gol mü? Aman Allah'ım, olmadı. Çınar, topu direğe vurdurabilir misin? Topu direğe vurdurmaya çalış bakayım bir. Direkt direkt.
Ben vurdurabilir miyim? Sen vurdurursun bence.
Hadi bakalım, topu direğe vurdurma yarışması yapın. Topu direğe vurduran kazanacak. Vurdu. Ç- sıra Çınar'da. Çınar, topu yan direklere ya da üst direklere vurmaya çalışacaksın oğlum. Aa, olmadı. Başka direğe çarptı. <laughs> Selam gönder bakalım buraya. Çok güzel bir futbolcusun ya. Çok karizmatik bir futbolcusun. Hadi son bir şut çek. So- son bir şut çek bakalım. Güzel bir gol at bakalım Çınar. Videoyu kapatıyorum. Çok iyi.